Şöyle bir argüman var. Çok da hoşuma gitti açıkçası. İşte geçmediğin köprü için sızlanıyorsun ama gitmediğimiz, yani çoğumuzun gitmediği bir konsere bu kadar bütçeler ayırıyorsun. Bu arada bence çok mantıklı bir argüman. Bu ikisi arasında kıyas olur mu? Tabii ki de olur. Hatta şöyle bir şey var. Mesela <laughs> oradaki köprü de baki ya. Hani kolay kolay yıkılmayacak bir depremde bile hani çok sarsılmayacak köprüden bahsediyorum. Bugün paran yoktur, bütçen yoktur. Yarın geçersin. Öteki gün çok trafik vardır, ihtiyacın vardır. O köprüden bir şekilde geçersin. Sen geçmesen bile biliyorsun. Üçüncü köprüden eğer karşıya geçmek istiyorsan, sen Esenler Otogarı'na falan gitmek istersen zaten artık otobüslerin tamamı 3. köprüden geçiyor. Ya aslında bir şekilde her vatandaş ve bütün halk o köprülerden faydalanıyor. Şu an olmasa bile yarın. Ama geçen hafta yapılan Ebru Gündeş konserinin, yani o gün o paranın, bütçenin ayrıldığı konserin bir daha telafisi yok. Biz oraya katılamayacağız.
Ebru Gündeş için tabii telafisi olur. Bir daha yapar, bir daha yapar, bir daha para kazanır ama bizim için yok.
Bizim için yok ama.
Ya bizim paralarımız sonuçta değil mi? Bunların daha böyle verimli yerlerde kullanılmasını bekliyoruz. Ama görünen o ki o tarafsız gazetecileriz falan diyen ekipten de hiç bu konularda eleştiri yok. Bu ideolojilerden falan bağımsız belediyenin konser yapması saçmalık yani baştan aşağıya.
Katılıyorum. Bir kere ben hiç sandığa giderken hani belediye başkanlığı seçimlerinde acaba bu belediye başkanım da bana şöyle bir konser verdirir mi diye düşünmüyorum. Ve şöyle bir durum da var ya, ekonomi çok kötü, halk zaten çok boğulmuş, ne var canım belediye başkanları da belediye de işte böyle bir hizmet yapıyor diye. Ya arkadaşım, bugün siz özel bir konser almak istediğiniz sürece emin olun, sen de biliyorsun geçen sene gittiğimizde ben çok şaşırmıştım bilet fiyatlarına. Muazzam sanatçılar geliyor, bilet fiyatları çok ucuz.
Yani 200 liradan başlayarak
200 liradan falan başlıyor. Eğer sen en ön yerde oturmak istiyorsan, işte alkol tüketeceksen falan filan, orada fiyatlar artıyor ama sonuca baktığın zaman dinlemek istediğin takdirde oraya çok düşük bir ücretle girebiliyorsun. Böyle imkanların var zaten. Bugün bu fiyatlar çok uçuk miktarda değil. Bu nedenle burada belediyenin konser yapmasa da olur mu sorusuna cevap olarak tabii ki de olur. Hatta mümkünse yapmasın.
yani o parayı çok daha hakikaten iyi hizmetlerde kullanabilir diye düşünüyorum.
Tabii ki ya.
Mesela Ankara'nın bir trafik sorunu var çözülemeyen. Sürekli kilit halde. Mesela daha çok yol yapsa
İstanbul'a benzedi, farkında mısın?
tabii. Yani daha çok yol yapsa diyeceğim, ona da çıktı şey dedi. Ne kadar çok yol yaparsanız trafik o kadar artar gibi saçma sapan bir laf etti. Dolayısıyla şeye de güvenemiyorum yani. Parayı ona bıraksak gerçekten verimli kullanır mı? Çünkü Ankara'da galiba 6 yıldır yönetimde ve ne yaptı diye sorduğun zaman hakikaten sayabildiği kimsenin bir şeyi yok.
Cevap yok.